Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi yapımı oldukça kolay ve çok güzel bir motif anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle tığımı alttan geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Halkayı parmağımdan çıkardım ve çekerek küçülttüm daha kolay çalışabilmek için. Şimdi tığımın üzerine alıp halkanın içinden batıyorum ve buraya ikili trabzanlar yapacağım. Baştaki zinciri de sayacağım arkadaşlar. bir, iki, devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bu şekilde trabzanlarımızı on altıya tamamlayalım. Evet arkadaşlar, trabzan sayımız on altı oldu. Şimdi buradaki kısa ipimden tutup halkamı şöyle kapatıyorum. Daha sonrasında ilk yapmış olduğumuz trabzana zincirli olan kısımdan batıyorum. Bakın bu şekilde ve kaydırıyorum. Zincir çekmeden ipimi buradan keseceğim. Ve sonrasında bu ipi bu şekilde gizleyeceğim arkadaşlar. Birleştireceğim. Bakın şu bir sonraki zincirden batıyorum. İpimi kestikten sonra ipimi ön tarafa alıyorum. Bakın bu şekilde ön tarafa aldım. Şöyle biraz açalım. Bakın ipim buradan geldi. Şimdi buradan da arka tarafa geçireceğim. Şöyle geçirdim ve bakın burada bir zincir görüntüsü oluşturdum. İyice sabitleyip arkada ipimi gizleyeceğim ya da bir sonraki sırada yürüteceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi yeşil ipimizi alalım. Evet, yeşil ipimizi aldık ve bitirdiğimiz yerden tekrardan batıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde battık ve ipimizi de şöyle alttan yürüteceğiz. Evet, ilmeğimi çıkardım. Bir zincir çektim, sabitledim. Daha sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa alıp aynı yere tekrardan batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum bu şekilde.
Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa alıyorum ve bir zincir atlıyorum. İkinci zincirden batarak buraya tekrardan bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başına bir defa alıyorum ve buraya ikili trabzan. Aynı yere battım bakın bu şekilde. Araya bir, iki, üç zincir, tığımın başına aldım. Bir atladım, ikinciye batıyorum ve burada tekrardan ikili trabzan. Bir zincir araya, tığımın başına aldım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum ve ikili trabzan. Evet, bu şekilde sekiz tane yuvamız olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, sekize tamamlayacağız. Hemen ben kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tamamladık sekiz tane yuvamızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç zincir çektim tekrardan ve buradan sayıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü zincirden batıyorum ve kaydırıyorum. Burayı da tamamlamış oluyorum. Evet, şimdi bir zincir çekelim, sabitleyelim. Daha sonra ipimizi buradan keselim ve arka tarafta gizleyelim. Evet, e, bu sıramız da tamamlandı. Şimdi bir diğer sıramıza geçelim. Evet arkadaşlar, pembe ipimizi aldık ve herhangi bir yuvanın içinden batıyoruz. Bir ilmek çıkarmıştım pembe ipimden, şöyle içe doğru çekiyorum ve bir zincir çekerek sabitliyorum buraya. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip tığımın başına bir defa alıp daha sonra yine yuvanın içinden batarak buraya ikili trabzan yaptım. Tığımın başına aldım, yuvanın içinden batıyorum, ikili trabzan. üç tane oldu. beşe tamamlayacağız. dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar, baştaki zincirle birlikte. Şimdi buradan batıyorum bu şekilde ve şöyle çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra bir zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve tığımın başına bir defa alıp bir diğer yuvaya batıyorum ve buraya da ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım ve tığımı çıkardım. Bu ilk trabzanın tepesinden batıyorum ve ilmeğimi çekiyorum bakın. Daha sonra bir zincir çekerek kapatıp sabitliyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başına aldım ve bir diğer yuvanın içinden batarak buraya ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, buradan sonrası tekrar arkadaşlar. Şimdi sekiz tane tomurcuk yapacağız. Ee, üçüncüyü yapıyorum ben. Kalan kısmı kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım. Son kısımda bakın yine beş tane zincir çekip burada kaydırma yaparak tamamladım ve ipimi kestim, arkada gizledim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi herhangi bir tomurcuğun tepesinden batacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle birleştirme yaptığımız kısımdan batacağız. Buradan batıyorum, ilmeğimi çıkarıp bir zincir çekiyorum ve tekrardan aynı yere batarak sık iğnemi yaptım. Şimdi bir sonraki zincir boşluğundan batıyorum, bir sık iğne daha yapıyorum. Daha sonra tığımın başına alıyorum ve yeşil kısımdan batarak buraya ikili trabzan yaptım. Tığımın başına aldım, tekrardan aynı yerden battım, ikili trabzan. Bir defa daha yapıyoruz, ikili trabzan. Evet, üç tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi buradan batıyorum arkadaşlar. Yeşili almadan sadece pembe zincirlerimin altından batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Beyaz ipimizi de alttan yürütmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bu bağlama kısmından batacağım. Bakın tam şuradan batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sonra pembe kısmından batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başına alıp yeşil kısımla birlikte batarak buraya bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Daha sonra bakın pembe boşluktan bir sık iğne ve tomurcuğun tepesinden bir sık iğne, pembe boşluktan bir sık iğne. Tığımın başına aldım. Yine üç tane trabzanımı yapıp devam ediyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında bunu tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım. Şöyle bakın aralarda üç tane sık iğnemiz oldu. bir, iki, üç ve üçer tane trabzan yapmış olduk. Şimdi yine sık iğnemizi yapıyoruz ve daha sonra ilk yapmış olduğumuz sık iğneye batarak kaydırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çektik. Tığımızın başına alıp aynı yere tekrardan batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. üç tane.
Zincirimizle birlikte üç tane oldu. Araya iki zincir çektim. Tığımın başına alıp aynı noktaya tekrardan batıyorum ve üç tane daha yapıyorum. bir, iki ve aynı yere tekrardan battım. Bakın şöyle göstereyim. üç. Evet, şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnenin trabzan tepesine batıyorum. Şöyle tam ortadakine denk geliyor. Daha sonra altı tane sık iğne yapacağım. bir, pardon, ikiyi tekrar edelim. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altıncı da ikinci trabzanın tepesine denk geldi. Tığımın başına aldım. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve buraya bir, iki, üç trabzan yapıyorum önce. Daha sonra araya iki zincir çekip üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Sonrasında bir, iki, üçüncüye batarak yine altı tane sık iğne yapıp devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. Evet, bu şekilde kalan kısmı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine sona geldik. Bakın son kısımda da altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra bakın bir, iki ve üçüncü bu arkadaşlar. Hemen bunun tepesine batıyorum şöyle ve kaydırıyorum, birleştiriyorum burayı. üç tane zincir çekip tığımın başına alıyorum ve buraya ikili trabzanlar yapıyorum. Bu son sıramız arkadaşlar. E, motifinizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız bu kenar kısmını e, o kadar yapabilirsiniz. Ben iki sıra olarak yapacağım. Tığımın başına aldım ve orta kısımda yine üç üç olarak yapacağım. Evet, üç tane yaptıktan sonra iki zincir ve yine aynı yere battım. bir, iki ve üç. Evet, şimdi tığımın başına aldım. Bir sonraki trabzandan batıyorum. Ve bu şekilde ilerliyor arkadaşlar modelimiz. Ee, daha fazla anlatmama gerek yok. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp e, bitirelim. Ben kamera arkasında iki farklı renkle daha denedim. Bu motifimi de tamamlayayım. Sonra hepsini birlikte göstermek için tekrardan geleyim.
Evet arkadaşlar, benim motiflerim hazır. Bakın bu şekilde çok şık motifler yaptık. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. E, bu motiflerden ne yapabilirsiniz? Çanta yapımında, battaniye yapımında, yatak örtüsü yapımında ya da aklınıza gelebilecek farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Evet, e, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.